Türkiye'deki darbe girişimi sırasında ve sonrasında Rusya'nın aldığı pozisyon batılı devletlerden farklı oldu. Darbe girişimi sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ilk arayan liderlerden Putin, takip eden günlerde seçilmiş hükümet ve meşruiyet vurgusu yapmış, Rus Dışişleri süreçteki rolü nedeniyle NATO'yu suçlayan ifadeler kullanmıştı. Rus halkının da önemli bölümü Kremlin'in paralelinde düşünüyor. Darbenin herhangi bir ülke için her zaman hata olduğu görüşüne birleşen Ruslar, Türkiye'ye destek sunulmasının gereğine işaret ediyor. 15 Temmuz'daki kalkışmanın bir benzerini 25 yıl önce yaşamış Moskovalılardan biri dünya gündeminde konuşurken gözyaşlarını tutamadı.
Честно говоря, я вообще против всяких переворотов, все против, потому что страдает в первую очередь народ от этого.
Bütün darbelere karşıyım. Çünkü hepsinin hedefinde halk vardır. Çoluk çocuk, genç yaşlı demeden önlerinde duran ya da sadece masumca bir yerde bekleyen insanlara ateş açarlar.
Страдают старики, дети.
Aynı şeyi biz de yaşadık. En sevdiğimiz insanları darbecilerin saldırılarında yitirdik.
Я отношусь отрицательно, как и все. Ну, просто, во-первых,
Нет, переворот, во-первых, надо больше, я, конечно, я не сторонник того, чтобы это проливалась
Darbelere kategorik olarak karşı olmalıyız. Bu eylemin tek tarafı var. Gücü kan dökerek ele geçirmeye çalışmak.
кровь, а сторонник того, чтобы люди демократическим способом сменяли власть.
Bakın, bir ülkede iktidar uzun sürebilir. Bakın, bizde de Putin 16-17 yıldır görevde.
Потому что когда сидит долго у власти, как наш Путин, он сидит, сидит, и вот пришли кризис, что уже в следующем году уже бюджетникам нечем будет платить.
Kriz aldı başını gitti. Gelecek sene memurların maaşını ödeyemeyecekler. Batı tarafından artık kabul edilmiyoruz. Ve bunun gibi yüzlerce sorun var.
Уже резервный фонд заканчивается, знаете, социальный взрыв может привести к кровопролитию.
Ama bunu çözmenin yolu darbe değildir. Halk istemezse indirir. Türkiye bu meselelerde kendi içinde mücadele ederek rahatı bulacaktır.
А это совершенно не нужно. Посидел, сколько положено, 4-5 лет установили, и освободи кресло.
Başka devletlerin Türklere müdahale etmesine gerek yok. Ne Putin ne Obama Türkiye'yi kimin yöneteceğine karar veremez.
Умных, незаменимых людей не бывает. Правильно. Поэтому нет. А то, что
Считаю, что переворот это в любой стране это очень плохо, потому что это нарушение обычного ритма жизни людей.
Darbe, sıradan insanın hayat ritmini bozan, hiçbir ülkede teşebbüsü bile istenmeyen yasa dışı bir eylemdir.
И мне кажется, все эти перевороты абсолютно не связаны с обычными гражданами.
Yüksek anlaşmazlık riski nedeniyle büyük katliamlara, dolayısıyla yüksek sayıda insan ölümüne neden olur.
И это просто борьба за власть, абсолютно не связанная с
Hiçbir darbenin sıradan vatandaşa faydası yoktur. Sıradan vatandaşların da darbecilerle bir ilişkisi yoktur.
людьми, с обычным населением и с их благосостоянием, а также не связана с их политическим и с их благосостоянием, а также не связана с их политическими, возможно, даже убеждениями.
Darbelerin senaryosu halkın olmadığı bir ortamda kararlaştırılır ve mutlaka demokratik kültür hedef alınır. Türkiye de dahil her ülkede darbecilerin amacı gücü ele geçirmektir. Halka hizmet etmek değil.
То есть переворот — это в любом случае плохо, в любой.
Это все, да, политические вопросы.
Politik soruları cevaplamayı pek bilmem ancak öyle görülüyor ki Batı'nın kurguladığı bir darbe girişimi yaşadı Türkiye.
Естественно, говорят про вмешательство Америки, да, что они там провоцируют.
Süreci biraz daha izleyelim.
Естественно, пока информация обсуждается, и, наверное,
Belki de başka boyutları ortaya çıkacak bu olayın.
Так, ну, конечно, это негативно. Хорошего мало, тем более из-за того, что у нас многие русские туристы любят посещать и отдыхать в Турции.
Biliyorsunuz bozulan ilişkilere rağmen Türkiye'den vazgeçmedik. Bu olaylar sırasında da on binlerce Rus Türkiye'deydi. Çok endişelendik ama şimdi işlerin yoluna girmiş olduğunu duyuyor ve bundan memnun oluyoruz.
Конечно, это сказалось и на отдыхе, и вообще такие острые отношения. Вот, поэтому.